Göster. Pamuk şeker. Hala buradaydık biz. Yetişemedik eve. Hayır. Kutu açma bulunamadı mı? Video kaydet. Kutu açma. Kutu açma. Nice. Nice. Oha. Kaydet. Başka video kaydet. Hmm. Enerjin ne bitiyor? Ne çabuk bitti lan enerjin. Full ya oğlum enerjim. Beni delirtme ya. Video kaydet. Nerede o? Hmm. Oha, bayağı istiyormuş ya. Telif ekledik. Kaydet. Video düzenle. Kutu açma. Evet, bu görevimiz de tamamlandı. Topluluk için üç kutu açılışı. Bu görev de tamam. Hı. Hı hı. Mutant geni bu. Onu nereden bulacağız? Var mı bir ipucumuz?
Tamam, üç oldu. Hı hı. Buldum seni. Şöyle dört. Spesiyal. U S B, U S B. Bulduk da U S B yok ya. Hı hı. D J Fox'a bak. <laughs> Evet, gerçek yüzünde görmüş olduk.
Tamam. Altın makas. Tavuk şeker. Hmm. Nasıl kalp yükseliyor bak sevdiği bir şey verince. Kapatınca hep buraya geliyor zaten. Güzel. Sen pilav seviyordun değil mi lan? Altın makas. Bu da tamam. Vay. <laughs> Bilirsen ben de yaşıyorum ya. <laughs> Bunlar mı YouTuber'mış? <laughs> Vay evine bak.
Evet, çıktık ya. Güzel, evimize geldik direkt. Flash bellek bulamadık. Tamam dostum, bunun da defilesine katılalım. Vay. Neden? Her şey iyi olacak. Hı hı. <laughs> Sana yardım edeceğim dostum. Tamam. Başka var mı? Hı hı. Bulduk sonunda. İyi, tamam. U S B'mizi taktık. Bilgisayar yükleniyor. Sonra güncü kaydet diyoruz galiba. Skandal yorum yapma. Aynen.
Sırada güzel de bu. Kaydet. Bir düzenle. Yorum yap. Hı. Evet. Sırlarla dolu bir oldu. Player hoş geldin. Hı. Hadi iyi geceler. Hı hı, burada. İşte burada. Çocuklar. Güzel bulduk. Aradık iki saat ama daha bakacağımız yerler vardı bak. Evet, Sinekler şehri de burada. Nasıl bir şehirse. Diğeri de buradaydı. Hemen gidelim. Saat. Oo, çabuk bulduk. Hepsi buradan mı çıkıyor anlamadım ki. İlk girdiğim yer burasıydı.
Gidelim bir fotoğraf falan çekelim. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Sadece bu üç yere yap baksan yetiyormuş. Kameralara yakalanma U S B'si de burada. Sonuncu U S B'miz. Ne haber? Robot ne yapıyor? John. Eğitici. Utopia. Sonunda. Sonunda geldik Adam. Evet. Bu da tamam. Bir N T kodu toplamamız kalmıştı. O da bitti şimdi. Gidip bitirelim hemen. Evet dostum. Bir tane daha getirdim. Getirdim. Para ne ya böyle? <laughs> Nerede? Hemen takalım. Tut. Yerleştir abi. Sonunda. Hadi bakalım. Yani ne oldu şimdi? Hmm. Geldi hepsi. Bir şey değil. <laughs> Heh, sağ olun. Bu ne? YouTuber'la tanışmak istiyorum. Sana yanında sana eşlik et. Teşekkürler, teşekkürler. Bunun için çok uğraştım. Allah Allah. <laughs> Bitmedi mi daha? Onu aldık ya oğlum. Altın drone'u. Kazanmıştık onu. Neyse tekrar kazanırız. Birinciyiz zaten şu an. Zaten YouTube sırasında bir numarayım ben. <laughs> Bir dahaki yıl mı acaba? Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Bir numarayım zaten. Beni çıldırtmayın. Evet, ne oldu? Sezon YouTuber'larını açıklayacağım. İşte. Yani bir numarayım çünkü ben. Teşekkürler. Altın drone mu? Nerede lan? Hah, geldi. <laughs> En iyi YouTuber. Drone gel lan buraya. Tiyatroda bekliyoruz. Geldim tiyatroda, aldık ödülü. Drone.
Vay be. Bir saat ne kadar nasıl geçmiş. Evet. Altın drone'umuz gitti kurtarmaya. <laughs> Evet. Game over. <laughs> Vay be. Daha yapacak şeylerimiz vardı ya. <laughs> Evet. Arkadaşlar, oyunda bitirdik.